Herkese merhabalar. Ben Araştırma Müdürlüğü'nden İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Kardemir'in açıklanan üçüncü çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Kardemir yılın üçüncü çeyreğinde bizim ve piyasanın yetmiş beş milyon T L net kar tahminin hafif altında, yıllık bazda yüzde elli ve çeyreklik bazda yüzde doksan bir düşüşle elli bir milyon T L net kar açıkladı. Çelik satış fiyatlarındaki düşüş ile yüksek kur farkı giderleri yıllık ve çeyreklik bazda gerileyen net kar rakamının nedenleri olarak öne çıkıyor. Bu rakamlar geçen yılın aynı döneminde iki yüz elli dokuz milyon T L kaydedilirken bu yılın üçüncü çeyreğinde bir nokta otuz iki milyar T L kaydedildi. Kardemir genel anlamda beklentilerle uyumlu üçüncü çeyrekte yıllık bazda yüzde elli beş, çeyreklik bazda yüzde otuz dört artışla on nokta elli sekiz milyar T L ciro elde etti. Şirketin FAVÖK rakamı yine beklentilerle uyumlu. Yıllık bazda yüzde üç yüz on üç, çeyreklik bazda ise yüzde on yedi artışla bir nokta seksen üç milyar T L'ye ulaştı. Tüm zorluklara rağmen şirket bu çeyrekte hacim büyümesi gerçekleştirdi diyebiliriz. Kardemir çeyreklik bazda benzer ancak yıllık bazda yüzde on üç artışla altı yüz on dört ton sıvı çelik üretimi gerçekleştirdi ve sıvı çelik kapasite kullanım oranı yüzde yetmişe ulaştı. Bu rakam geçtiğimiz çeyrek yüzde yetmiş bir iken geçen yılın aynı döneminde yüzde altmış iki idi. Şirketin toplam çelik satış hacmine geçtiğimizde ise seçim belirsizliği nedeniyle talebin yılın ikinci çeyreğinden üçüncü çeyreğine kayması sonucu yıllık bazda yüzde yirmi dört, çeyreklik bazda yüzde yirmi sekiz artışla altı yüz altı bin tona ulaştı. Kardemir'in bu çeyrekte çelik fiyatlarındaki gerilemeye rağmen elde ettiği çeyreklik bazda yüzde kırk yedilik ciro büyümesinin arkasında hacim artışı ve T L'deki değer kaybının olduğunu da söylemek mümkün. Şirketin ton başına ortalama cirosu ise geçen yılın aynı dönemindeki yedi yüz seksen dolar ve geçen çeyrekteki sekiz yüz on dolar seviyesinden bu çeyrekte altı yüz elli üç dolar seviyesine geriledi. Diğer bir yandan yıllık bazda FAVÖK bölü ton rakamındaki iyileşme de kaydedildi diyebiliriz. Şirketin geçen senenin aynı döneminde brüt kar marjı çelik fiyatlarındaki düşüşle birlikte çeyreklik bazda yüzde iki nokta beş puan gerileyerek yüzde on yedi nokta dört seviyesinde gerçekleşirken girdi fiyatlarındaki gerileme özellikle kömür nedeniyle yıllık bazda yüzde on nokta sekiz puan artış gösterdi diyebiliriz. Faaliyet giderlerinin ciroya oranına da bakarsak üçüncü çeyrekte yüzde bir nokta iki oranında sabit kaldı diyebiliriz.
Böylelikle FAVÖK marjı çeyreklik bazda yüzde iki nokta dört puan düşerek yüzde on yedi nokta üçe gerilerken yıllık bazda yüzde on nokta sekiz puan yükseldi. Ton başına FAVÖK rakamı ise geçtiğimiz çeyrekteki yüz altmış iki dolardan yüz on dört dolara gerilerken geçen yılın aynı dönemindeki elli iki dolar seviyesinin üzerinde gerçekleştiğini de söyleyelim. Son olarak işletme sermayesi ve net borç tarafına bakıp da toparlarsak Kardemir geçen yılın aynı dönemindeki negatif bir nokta elli beş milyar T L ve geçen çeyrekteki negatif iki nokta sıfır dört milyar T L'ye kıyasla üçüncü çeyrekte işletme sermaye ihtiyacındaki artış sonucunda bir nokta seksen milyar T L ile negatif serbest nakit akımı elde etti diyebiliriz. Neticede şirketin ikinci çeyrek sonundaki yüz on dört milyon T L net borç pozisyonu bu çeyrek sonunda iki nokta yirmi altı milyar T L'ye yükseldi. Şirket geçen yılın aynı dönem sonunda iki nokta üç milyar T L net nakit pozisyonuna sahipti. Net borç bölü FAVÖK oranı ise geçen çeyrekte sıfır kaydedilirken bu çeyrek sonunda sıfır nokta dörde yükseldi. Kardemir D hissesi için kırk iki nokta yirmi üç liralık hedef fiyatımızla al tavsiyemizi koruduğumuzu söyleyip bitirebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.